Bir arkadaşımız bize selam vermedi. Bir anda işte zaten bana bir gıcıklığı var. Aslında gördü ama görmezden geldi. Ben ne yaptım ki gibi bir düşünce sürecine girmeden ve buna bağlı olarak bir psikoloji ortaya çıkmadan hemen 5+1 düşüncesini devreye sokacağız. 5 genellikle maruz kaldığımız olayın lehine düşünmek. Artı 1 de bizim normalde söylemeyi istediğimiz düşünce. Yani yine söyleyeceğiz. Polyannacılık yapmayacağız. Ancak bu düşünceyi artı 1 olarak 5 tane olumlu düşüncenin akabinde söyleyeceğiz. Yani önce beyne panzehiri göndereceğiz. Akabinde gerçekçi olma adına, görmezden gelmeme adına o artı bir olumsuz düşünceyi de söyleyeceğiz. Yani 5 panzehir beynimizde bir kalkan oluşturacak. Bu artı bir dediğimiz zehirli düşünce velev ki beyne ulaşmaya çalışsa bile daha beyne ulaşamadan, orada bir psikoloji doğuramadan etkisiz kalacak. Örneğin arkadaşımız bize selam vermedi. Bunu nasıl uygulayabiliriz? 1. Arkadaşım beni görmemiş olabilir. 2. Selam vermek istememiştir. 3. Beni sevmiyor da olabilir. 4. Bu arkadaşımın bana selam vermemesi bir hata da. Bu selam meselesini bu kadar önemsemek de benim hatam değil mi? 5. Başka bir düşünce. Bunları bakın ne yaptık? Beynimizin otomatikman şartlandığı yönde bir istikamet kazanmadan devreye soktuk. Artı bir olarak da bu arkadaşımın bana bir gıcıklığı var. Zaten bunu diyecektik otomatik düşünseydi beynimiz. Biz bunu yine söyleyeceğiz ancak artı bir olarak.